Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde yavaş ama emin adımlarla yol alan bir kaplumbağa yaşarmış. Adı Tospik'miş. Tospik küçük ama sevimli bir kaplumbağaymış. Her sabah güneşin ilk ışıklarıyla uyanır, yaprakların üzerinde gezintiye çıkarmış. Ormanın tüm hayvanları Tospik'i tanır ve onun yavaşlığını, sakinliğini severmiş. Bir gün Tospik büyük bir çınar ağacının gölgesinde yürürken kuşların neşeyle şarkı söylediğini duymuş. Ancak dikkatini bir şey çekmiş. Ormanın genç hayvanları yaşlı hayvanların yanından hızla geçip gitmekteymiş. Kimse büyüklerine selam vermiyor, onların sözlerini dinlemiyor ve sürekli aceleyle bir yerlere koşuyormuş. Tospik kendi yavaş ama sabırlı adımlarıyla ilerlerken içinden şöyle düşünmüş. Acaba neden kimse büyüklerine saygı göstermiyor? Onların tecrübelerinden öğrenecek ne kadar çok şey var. Bir gün Tospik yine ormanda dolaşırken yaşlı baykuş Bay Bilge ile karşılaşmış. Bay Bilge ormanın en yaşlı hayvanıymış ve herkes ondan öğüt alırmış. Ama son zamanlarda kimse ona uğramaz olmuş. Tospik Bay Bilge'nin yanına gidip nazikçe başını eğmiş. "Günaydın Bay Bilge," demiş. "Bugün nasılsınız?" Bay Bilge gülümsemiş ve Tospik'e bakarak "Ah sevgili Tospik, sen her zaman naziksin. Ama ne yazık ki diğer hayvanlar benim tecrübelerime artık değer vermiyor. Herkes kendi bildiğini yapar oldu." Tospik, Bay Bilge'nin bu sözlerinden çok etkilenmiş. O andan itibaren büyüklere nasıl saygı göstereceği konusunda daha da dikkatli olmaya karar vermiş. Bay Bilge'ye sık sık uğrayarak ondan eski orman hikayelerini dinlemiş, tecrübelerinden faydalanmış. Her seferinde yaşlı Bilge Baykuş'tan yeni şeyler öğrenmiş. Bir gün ormanda büyük bir fırtına çıkmış. Ağaçlar sallanıyor, yapraklar havada uçuşuyormuş.
Ormandaki genç hayvanlar paniğe kapılmış. Ne yapacaklarını bilememişler. Tavşanlar saklanacak delik aramış, kuşlar ağaç dallarına tutunmaya çalışmış. Tospik sakinliğini korumuş ve hemen Bay Bilge'nin yanına gitmiş. "Bay Bilge," demiş. "Fırtına çok kuvvetli. Ne yapmalıyız?" Bay Bilge gözlerini kısarak gökyüzüne bakmış ve sakin bir sesle cevap vermiş. "Tospik, bu fırtına uzun sürmeyecek ama orman hayvanlarının bir araya gelmesi gerekiyor. En güvenli yer büyük çınar ağacının kökleridir. Tüm hayvanlara bunu haber ver. Orada toplanırsak güvende oluruz." Tospik, Bay Bilge'nin öğüdünü alır almaz yavaş ama kararlı adımlarla ormanın genç hayvanlarına haber vermeye başlamış. "Büyük çınarın altında toplanalım, Bay Bilge böyle söyledi," demiş. Önce genç hayvanlar Tospik'e inanmakta zorlanmışlar. "Sen yavaş bir kaplumbağasın, biz neden seni dinleyelim?" demişler. Ama Tospik sakin bir şekilde Bay Bilge'nin bilgeliğini anlatmış ve sonunda hayvanlar onun sözlerine güvenmişler. Büyük çınarın altında toplandıklarında fırtınanın en şiddetli anı geçmiş ve tüm hayvanlar güvende kalmış. Fırtına sona erdiğinde genç hayvanlar Tospik'e ve Bay Bilge'ye teşekkür etmişler. O günden sonra ormandaki tüm hayvanlar yaşlı hayvanların tecrübelerine daha çok değer vermişler. Herkes Bay Bilge'nin bilgeliğine başvurmaya başlamış ve büyüklerine daha fazla saygı göstermişler. Tospik ise bu olaydan sonra ormanın sevilen bir kahramanı olmuş. Onun sakinliği, sabrı ve büyüklere duyduğu saygı sayesinde tüm orman halkı daha mutlu ve huzurlu yaşamış. Kaplumbağa Tospik her zaman yavaş ama kararlı adımlarla ormanda dolaşmaya devam etmiş. Onun için önemli olan hız değil, doğruyu bulmakmış. Ve en önemlisi büyüklerin sözlerini dinlemek ve onlardan öğrenmekmiş.
İşte böylece Tospik'in büyüklere saygı göstererek nasıl bilge ve sevilen bir hayvan olduğunu tüm orman hayvanları öğrenmiş. Ve Tospik her sabah güneşin doğuşuyla birlikte ormanın yollarında yavaşça ilerlemeye devam etmiş. Artık ormandaki her genç hayvan, karşılaştığı her yaşlı hayvana selam verip onların tecrübelerinden faydalanmayı bir görev bilmiş. Tospik de bu mutluluk içinde hayatına huzurla devam etmiş. Orman artık çok daha uyumlu ve saygı dolu bir yer olmuş. Masal burada sona ermiş ama Tospik'in büyüklere saygısı hiç bitmemiş.